Aksa'yı seviyor musunuz? Mescid-i Aksa nedir? Mescid-i Aksa hakkında ne biliyorsunuz? Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesi, yeryüzündeki ikinci mescid ve yolculuk sıkıntısı çekilmeye değer üç önemli mescitten biri. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bu mübarek mescid, Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar yüz yirmi dört bin peygamberi bereketli topraklarında bir araya getiren tek mescittir. Aksa'ya giden yolda bize eşlik et. Aksa'ya giden yolda altın bilet kazanmak için bu kampanyanın sitesini ziyaret et. w w w nokta i love al-aqsa nokta com. Yolculuk yirmi yedi Recep'te başlayacak. Aksa'yı Seviyorum kampanyasının misyonu, dünyadaki Müslümanların ruhlarını, kalplerini ve akıllarını Mescid-i Aksa'ya bağlamaktır.